Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün bir hırsızlık videosuyla... Oğlum bu ne oldum ben? Neyse böyle idare edeceğiz. Hepinize yepyeni bir Erdem Halit Cengiz vlogundan merhabalar arkadaşlar. Günlük bir vlog çekmek istedim. Normalde erken uyanmam gerekiyordu bunun için. Çünkü günlük vloglar dolu dolu olması için günü çok uzun yaşamanız gerekiyor. Yoğun yaşamanız gerekiyor ki insanlara bir şey katırsın. Ama ben eringin bir ibne olduğum için affedersiniz. dokuz buçukta uyanıp ay bir saat de uyuyayım düşüncesiyle bire kadar uyumuşum. Değil mi Grozacığım? Yani hayır, ben şunu anlamıyorum. Ben uyuyorum madem. Sen niye uyuyorsun bu kadar? Sen niye uyuyorsun?
Elini indir, hareket yapma.
Bak. Pati ver. <laughs> Diğer pati ver. Aferin benim kızıma. Bu sorunla ilgili çözümü olan varsa bana bir yazsın lütfen. Ya buradan ya Instagram'dan, özellikle kızlar. <laughs> Şaka yaptım. Gerçekten bu sorunu nasıl çözebilirim? Yani uyandığım zaman tekrar uyuma problemim var. Bunu çözmem gerekiyor. İşim varsa böyle net bir şekilde bir yere yetişmem gerekiyorsa kalkıyorum ama ya dediğim zamanlar bir türlü yataktan çıkamıyorum. Onu bir aşmam lazım. Acaba psikolojik mi? Acaba benim psikolojim mi bozuk? Bugün aklımda birkaç şey var zaten, günlük vlog olduğu için neler yaptığımı göreceksiniz. Birkaç işim de var, onları da halledeceğim. Mekin'le bayağıdır görüşmüyoruz, onunla görüşeceğiz vesaire vesaire. Ve ekonomi biliyorsunuz. Ekonomi biliyorsunuz son zamanda bayağı çalkantılı olduğu için bununla ilgili de bir şey yapmak istedim. üç dört yıl önce bizim Barış abi, Ramazan abi ve benim çektiğimiz video vardı, yirmi T L'lik abur cuburlar diye. BİM, Şok, A yüz bir'den aldığımız abur cuburlar. Aynılarını alıp fiyat farkını bir test etmek istiyorum. Yani bakalım o günden bugüne ne kadar fiyat farkı olmuş. Birazdan gör... Zaten sizin çok bir şey fark etmiyor. Siz her türlü birazdan görüyorsunuz. Saatler bile geçti. Hop bir anda hazırım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi üstümü başımı giydim. Duşumu aldım. Sakallarımı çok ufak bir topladım. Bu arada İbrahim abi kuaförüm izliyorsa e, sıçtık arkadaşlar. Düzeltmesen gel ben düzeltirim demişti ama abi çok şey oldu birazcık. <laughs> Sağ. Arkadaşlar evden çıkarken ki en zor olay ne diye sorarsanız Groza'yı böyle bırakmak burada. Bunu bilerek buraya koyuyorum ki yerde yatmasın, üşümesin. Zaten şuraya sergi serdim ama yine de burada bırakmak bile insana bir üzüntü veriyor. İşte tipe bakar mısınız? Ayrıca size şeyi göstereceğim. Şu tablomu gördünüz mü? Bakar mısınız? Palyaço tablosu. Ve palyaço dövmesi de yaptırdım. Şu anda gösteremeyeceğim bir yerde, kolumun arkasında ama Instagram'dan takip edenler zaten biliyordur. Yani paylaştığım için. O boşuna demiyoruz oradan takip edin diye. Şunda, şunun önünde bir pozumuz var bir ara. Çekileceğim ya. Aklımda yani. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın ha. Yani böyle vlogları ben seviyorum. Siz de isterseniz devamını mutlaka videoyu beğenin ki devamını böyle isteyeyim ben de yapmaya çalışayım. Zaten motivasyon lazım. Hadi görüşürüz Groza. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal kızım.
Ananı s-
E ben aslında şu tık tık basıp geçmeleri seviyorum böyle, hani tık tık ritim gibi ilerliyoruz ya aslında süre bir. Grozacığım bağırma kızım. Her videoda da yapmak istemiyorum. O yüzden hani bilmiyorum, ister misiniz siz de? Her videoda yapayım mı bunu? Hani bu bizim bir ritüelimiz olsun mu? Tık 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 deyip bir yana başka bir yere geçmek. Bu arada nasılım? Ananı avradını. Ya yani Oha ya kardeşim. <laughs> Yani ya manyaksın. Allah Allah. Yaklaşık beş altı gündür evde olduğum için arkadaşlar arabama daha yeni binebildim. En son Barış abinin şoförü arabayı katmaya götürdü. Ee, Ankara'ya gitmişlerdi biliyorsunuz. Ee, şöyle bir kötü problemimiz var. Normalde benim tam şurada siteye girerken otomatik kapı açsın diye H G S vardı. Onu yıkamacılar genelde alır şuraya falan koyar. Hani kullanılan bir şey diye muhtemelen. Şu anda yok. İnşallah bulabilirim. Çünkü yoksa fena söveceğim. Yıkamacıya fena söveceğim. Onu nasıl atarsınız ya? Atmamanız lazım abi onu. Şimdi arkadaşlar e, mekine almaya gidiyorum. Mekine aldıktan sonra bir iki işimiz var. Parfüm falan da bitmiş. Parfüm falan da almam lazım. Ablacım yavaş. Heh. Yavaştan yola çıktım. Konuşuruz zaten yolda. Arkadaşlar kamerayı baya bir değişik bir şekilde sabitledim. İnşallah düşmez. En ufak bir hareketle düşecek gibi ama örümcek adam gibi sardım buraya bakın. Kamera şu an böyle örümcek adam gibi sardım. Ve maksat muhabbetle döndürelim yani. Şarkı falan dinleriz birlikte diye. Polis polis görsen artık. <laughs> Bu da hakikaten bir hafta sonra falan. Aa! Bir hafta sonra dışarı çıktım abi. Bir hafta sonra dışarı çıktım ya. Gerçekten insan görmeyi özlemiş miyim? İnsan pek sevmiyor. <laughs> Bu arada arkadaşlar arabam doksan dokuz bin kilometre oldu. Ee, yüz binden önce satmak istiyorum. Talebi varsa Opel Insignia iki bin on yedi model. Ya Uzi'nin bir tane şarkısı var. Piyasaya çıkmadı. Galiba çıkmayacakmış da. Onu biz hep mekinde dinliyoruz. Telif yemeden birazcık size de dinleteceğim. Çok seviyorum. Ezbere biliyorum şarkıyı. Daha çıkmadı düşünün.
Üzgünüm üzgünüm cidden üzdüm mü tükülüm, birden uyandım mutluyum.
Kamera düşüyordu lan. İstersen yol gösteririm, kaybol bol bol. Konuş aşağı aşağı, artık alıyorum seni taşa.
Sadece yarınları düşle, buna yok ki bulan mana. Seni isterim ısrarla, kabul et kabul et kendini serseri ısmarla.
Cidden bayağı sağlam bir şarkı. Yani bayağı da seviyoruz. Ama çıkmıyormuş. Allah! Kamera gidiyordu. Ananı s**eyim. Kaza yapıyorum sandınız değil mi? Allah korusun arkadaşlar. Cidden anamın babamın duası olmasa var ya şimdiye çoktan ölmüştüm bak net. Hayatımda o kadar garip şeyler oluyor ki ilerleyen zamanlarda böyle yaşlanınca falan bu işi gücü bırakırsam gerçekten yaşadığım şeylerin bir kitap haline gelmesini istiyorum. Mekin mesela şahidim olmasa bunu ben anlatsam Mekin'e desem ki böyle bir şey geldi başıma, ha siktir oradan der. Yani siz de eminim ha siktir oradan dersiniz. O yüzden şimdi anlatmayacağım hiçbirini. İleride kitap haline getireceğim. Kitabı alırsanız ben zaten parayı kolamış oluyorum. Siktir git diyebilirsiniz sonrasında ama hiç problem değil. Otobana çıktım. İnşallah denk gelir. Be- benim arabanın aynısından. Seviyorum böyle aynı araba.
Ee, Hem like attın ya hiç.
Merhabalar, izliyoruz ha. He, like attım size bak hop.
Abo amca gelmiş.
Hop be.
Tipe bak. Zibil kızımdan uzak dur bak, sen ergenliğe girdin, kızımdan uzak dur ha. Oğlum beni yiyor. Aa! Aa! Tamam ben de seni çok özledim. Tamam. Tamam tamam oğlum. Tamam. Yedi beni lan.
Lan ben bu kadar öpmedim bir bırak aldım.
Nasılsın?
Ha?
Nasıl gidiyor? Neyse dur annen annen.
<laughs> Anne görüşürüz.
Hoşça kalın, görüşürüz.
I love you.
Arkadaş annesi var ya, çok şey yapamadım. Gel bakayım.
<laughs> Allah'ım iyiyim canım, sen ne yaptın?
<laughs> Ne yaptın? Saçlar ne güzelmiş öyle zibidi.
Yapıyoruz bir şeyler ya maşallah.
Eee.
İyi vallahi seni özledim.
Kanka biz ne zamandan beri görüşmüyoruz lan?
Kanka biz bir haftayı geçti, bir buçuk haftadır görüşmüyoruz.
Ben işte Erzurum'a giderken en son görüştük. Sonra hiç görüşmedik. Şimdi o da hastaydı hafif. Ben de dedik ki hiç birbirimizi şey yapmaya gerek yok. İnşallah korona değilsindir Mekin, yalnız şüpheleniyorum senden ha.
Yok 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 yok.
Emin misin? <laughs>
<laughs>
Ciğerlerde acı, acı falan var mı bir şeyler?
Yok kanka ya.
Nefes alamıyor gibisin kanka ama emin misin yani?
Ha? Yok kanka.
Korona riski yok değil mi? Ana lan. Lan ben de futbol oynuyordum böyle var ya. Ananı avradını be. Ananı lan. Oğlum. Aga be! Kanka nereye çekiyorsun? <laughs> ya, ya hakikaten malı mısın ya sen? iki bin on sekiz yılında yirmişer T L'den aldığımız şeyler bunlar. Maksimum yirmi lira. Aynı şeyleri alacağız. Sence ne kadardır tahmini aynı şeyler şu anda?
Şu an net iki katı vardır. Yani dört katı yani.
kırk diyorsun. Ya, tahminini bilirsen eğer elliyi geçer.
elliyi geçer öyle söyleyeyim. Bence.
Kanka ben kırk ile elli arası diyorum ya. elliyi geçeceğini inşallah <laughs> geçmemiştir aga. Şimdi arkadaşlar biz gidiyoruz başka yere.
<laughs>
Hoşçakalın. Bak geçiş yapayım mı?
Yap. O.
Onu ben sonra <laughs> geçiş yapacağım.
Kırıldı amına.
Selamun aleyküm. Paraya dokunduğunuz için her zaman parfüm sıkın, korona olmamamı ben buna bağlıyorum. En çok paradan bulaştığını düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi karnımı doyurduk. <laughs> Sağ Mekin'le birlikte ısmarladı. Güzel bir yemek yedik. Şimdi yemeği yerken de boş durmadık tabii ki. Vlog sahibi olduğum için bir yandan da videoyu düşünüyorum. Bütün aldığımız şeyleri Barış abi, ben, Ramazan abi hepsini not ettik. Neler almışız diye videoyu izledim. Fiyatlarını söylemeyeceğim. Merak ediyorsanız o videoyu da izleyebilirsiniz ayrıca videodan sonra. Onu da koyarım zaten. Şimdi gideceğiz. Aynılarını BİM'den, A yüz bir'den, Şok'tan alacağız. Sonra eve geçeceğiz. Orada da çekebildiğim kadar çekeceğim. Gizli çekim şeklinde yaparız büyük ihtimalle. Çünkü hani e, yasak. Çok izin vermiyorlar. Çünkü kimseyle yüz göz olmanın manası yok. Mümkün olduğu kadar çekmeye çalışacağım size özellikle fiyat kısmını. Işık çok iyi değil, o yüzden bu kısmı çok uzatmayacağım arkadaşlar. Şimdi ilk nereye gidelim? Bence A yüz bire gidelim. Alfabetik sırayla ilerleyelim. A yüz bir, BİM, Şok. Hani
İlk, ilk bize gidelim.
Aa, yüz bir. Arkadaşlar şimdi A yüz bire geldik. Sırayla bütün hepsini alacağız. Bu da not halinde var. Şöyle göstereyim. Sırayla alacağız. Wanted Hindistan cevizi. Barış abi de çok acayip şeyler almış. Şurada var da o değil galiba ya. Wanted'inki ne olacak? Şu var da. Neyse şu var arkadaşlar. Benzer olarak bunu aldım. Çokomel almış. Çokomel amına dört yaşında çocuk Defne seviyor Çokomel'i.
Tuzlu fıstık al onun yanına.
Arkadaşlar kavrulmuş fıstık demişti ama videoda tu-, tuzlu fıstık var burada. Bu da altı buçuk T L olmuş. dört liraydı. Ve benim şu andan nefretle alacağım, alırken midem bulandığı bir şey var.
Oo.
Bu da dört buçuk lira olmuş. iki liraydı galiba videoda. Evet, fıstıklı Cheetos. Fıstık cipsi iki yirmi beş olmuş. bir liraydı.
Şaka gibi.
Krak normali yok galiba. Peynirli almıştı galiba.
Bu başka bir yer mi acaba? <laughs> A yüz iki.
<laughs> Baya bir değişmiş. Ve şöyle bir Crax aldım. iki yirmi beş olmuş. Haribo aldık. Fiyatına bakalım. Ekstra bir yirmi olmuş.
Eti puf.
Et puf pembelisinden. Çok fark etmez neyle aldığımız, o yüzden <laughs> kendi sevdiğimden alacağım şöyle üç tane. Probis şundan alacağım.
Tamam.
Mecbur. Küçüğü yok aga. Bulabildiklerimi alırım aga ben.
Aynen.
Albeni Draje'yi bulamadık. Biskolata Staz bulamadık. Yan tarafta ne vardı? Şok vardı. Sonra bim. Şok kurabiyesi lazım bize ama bunlar şok kurabiye mi? Var falan hep değişmiş üç sene geçtiği için şunu aldım kanka, hani şunu aldım.
Hmm.
Neydi? Karamen almıştı değil mi? Karamenden almıştı. Okey. Aynen. Doritos. beş doksan.
beş doksan.
Oha. yedi yirmi beş olmuş. Tamam burası. Ramazan'a bak hakikaten dört parça şey almış. Adam gibi adam. <laughs> Uğraştırmadı. Bunu fabrikada yaparken kapağın takılan ne demişlerdir?
Heh.
Kapıyı kapattık.
on ikide.
Bak bunda bir sıkıntı var. Bu kolumda durmuyor kanka. Ne? Beyaz badem.
Beyaz badem hadi.
Ha dur, şurada gelmişken Lekola vardı. Aa, Lekola'nın şekli değişmiş lan.
Hani?
Lekolalar eskiden şeydi böyle. Daha basık. Hepsi gibi uzatmışlar.
Evet evet şişmandı. İnce uzun olmuş şimdi.
üç yirmi beş olmuş. Bir de ekstra. <laughs> Lekola gitti.
Şey hatırlıyorum otuz beş kuruş falandı.
Evet, otuz beş kuruş var.
Şaka yapıyorum.
Şundan alacağız. Şu bir. Bu arada bu cidden güzeldir. Denemeni tavsiye ederim. Şundan alacağız. Topi draje. Ondan sonra metroya nasıl paramız yetsin kanka? Koskoca belediyeler zor yapıyor.
İhaleye girsek.
Baktım kanka.
Ben şu diye hatırlıyorum kanka ya. Şu işte un kurabiyesi işte.
Ha.
Bademli.
Tamam. Ka İsmi değişik sadece.
Ba he, badem. He, badem.
Kavala.
Neymiş bu? Fiyatına da bakalım.
Aman tanrım ya.
Oha. Kanka şuydu ya işte. Şuna benzer şey. İsmi falan değişmiş galiba.
Evet evet. Yine değişmiş.
Fındık kremalı üç kat gofret olmuş.
Ortası yeşil bu arada.
Doğru, çok yeşil buldum aynısını.
Hadi bakalım.
Oha aga.
Ne ya? Doritos. Aynen abi.
Tamam herhalde burası da tamam. Şimdi bunları bir hemen ödeyelim, geçelim eve. Zaten konuşacağız. Arkadaşlar şu anda evdeyiz. Bütün poşetlerimiz burada. Şimdi ben diyorum ki bence Barış abi bir arayayım. Ondan bir tahmin alayım. Ne kadar fark vardır diye. Hani senle biz yaptık ya, bu arada senle bizim yaptığımız iddiada ben kazandım. Sen elli üzeri demiştin, hatırlıyorsun. Ee, ben kırk ile elli arası dedim ve hepsi kırkın birazcık üstü çıktı. Hani. Ah ah kanka.
Kanka ne oldu?
Kanka can çekişiyorlar.
Ka
Hemen bunları suya koyalım. Fiş ya bunlar. Arkadaşlar bakın bu şokun ki kırk bir lira on beş kuruş bu. kırk bir lira on beş kuruş. A yüz birde eksikler falan vardı arkadaşlar. Ona rağmen otuz yedi lira tuttu. Tam otuz yedi lira ki eksikler var dedim. Bim'inki de kırk lira elli kaç kuruş, e, altmış beş kuruş tutmuş arkadaşlar. Barış abi arayacağım. Yayında falan olma ihtimali var.
Efendim canım.
Merhabalar, nasılsınız Barış Bey?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Videodayım. Size birkaç sorum var müsaitseniz eğer.
Evet, bağış atıyorum videosu mu? Bağış mı geliyor?
Yok. Hatırlar mısın bilmem. Biz seninle ve Ramazan abiyle üç yıl önce bir video yapmıştık. yirmi T L'ye bim, A yüz bir ve şok.
Tamam.
Çok da güzel izlenmiş. bir nokta altı milyon. Güzel de like almıştı.
Evet.
Şimdi ben dedim ki üç yıl önceyle şu anki dönemin ekonomisini az çok karşılaştırmak için bir video yapayım dedim, vlog tarzı. Şimdi videomuzda ben her yerden aynı ürünleri tekrardan aldım.
Tamam.
Birebir aynılarını. Sana ben ne kadar olmuştur, ne kadar tutmuştur diye soracağım. O zaman yirmi liraya aldığımız şeyler şimdi ne kadardır diye soracağım. Bilirsen her bildiğin fiş başına yüz lira.
Tamam.
Sence BİM'den yirmi T L'ye aldığımız şeyler kaç T L olmuştur?
yüz on.
Oha koyayım. Oha. Bilemedin.
Tamam.
kırk lira altmış beş kuruş olmuştu BİM. Bu arada A yüz biri sen almıştın, hatırlarsın belki. A yüz birde senin aldıklarından iki tanesini bulamadık. Öyle değerlendirmeni istiyorum. yirmi T L senin A yüz birden aldığın şeyler kaç T L olmuştur?
kırk lira altmış beş kuruş.
otuz yedi lira tam.
Vay amına koyayım.
He tamam. Geriye kaldı şok. Şoktan aldığımız şeyler sence şimdi kaç T L olmuştur yirmi T L'ye aldığımız şeyler?
kırk üç lira.
kırk bir lira on beş kuruş. Allah senin belanı <laughs> vermesin, hiçbir tane yakından bile geçemez mi ya?
Niye kırk üç dedim, kırk birmiş amına koyayım.
Ya zaten diğerlerinden spoiler yedin, ortalama kırk lira zaten. İnsan kırk bir der ya.
Tamam ya, nereden bileyim amına koyayım. Bu video mu?
Evet. Evet, video bu.
Like atmayanın anasını avradını.
<laughs> Teşekkür ederim. Ee, görüşürüz.
Hadi kendine iyi bak.
Sağ ol, bay bay. Evet şimdi arkadaşlar tadım testi. Bir iki tane deneriz yani. Hepsini denemeyiz de zaten. Hoşumuza gidenlerden birkaç tane tadım testi yaparız. Sessiz dinleyelim.
Açarız arkasını. Bu iyi.
<laughs> Bomba patladı sanki.
Güzel.
Herhalde bunun böceği baya fazla. Ha şöyle bir şey.
Birbirimize verelim istersen.
Nasıl yani? Ha.
Ha şöyle. Ha, böyle ol. <laughs> Öyle olmadı kanka dur.
<laughs> Pek veremedik sanki.
Evet evet. Direkt şöyle işte.
Wow. Lezzet aynı. Sadece herhalde ya markası değişmiş ya da kabı değişmiş yani. İkisinden bir tanesi. Bunu attım kenara. Topi tanem. Senin için aldım bir tanem.
Oldu mu güzel kardeşim?
Ananı içinden çıkan kokuya bak.
Direkt.
<laughs> Kanser kokuyor kanka.
Bak şuralarım eridi amına koyayım. Hücrelerim ya öldü.
Bak. yüzde seksenisi çikolataymış.
yüzde seksen çikolata, yüzde yirmi kanser. O böyle ufak bir tat geliyor.
Kaymak, süt kaymaklı kurabiye varmış. Diğerleri zaten
Kanka oradan açılmıyor olabilir mi bence? Hadi.
hazırsan atıyorum. Yenir. Çayın yanında çok yenir.
Çayın yanına yenir.
Carmen var. <laughs> Carmen var arkadaşlar şöyle. Bir de bunun ikinci ürünü vardı da onu almadık. Yağmurmen. Bir, iki, üç.
Hadi bakalım.
Yok lan güzel.
Hmm. Eriyince güzel oldu.
Yok olunca değil mi? Ağızda tat kalmayınca çok iyi oldu.
Evet, bitince <laughs> bitince güzel oluyor.
Öncekinin tadı geldi çok iyi. <laughs> Şöyle tuzlu fıstığı ben diyorum artık tuzlu bir şey yiyelim çünkü çili artı lime. Kanka acı ve limonluymuş. Bunu merak ettim ben. Şöyle ayak kokuyor arkadaşlar. otuz altı buçuk.
Ha, nerede?
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım.
Ay, çok değişik bir şey ya bu.
Yani niye ya? Kanka bu ne ya? Çerez ya. Bunu bayağı severim normal hayatımda. Bu marka değil de normal Wanted'ınkini yerdim ben bir dönem. Hindistan cevizli şeylere bayılırım.
Havucu beyaza boyamışlar, Hindistan cevizi diye koymuşlar.
Oğlum çikolatası çok kötü bunun. Arkadaşlar bu şekilde denemiş de olduk. Yani ben bunu beğenmedim. Bu senede böyle bir fiyat farkı en basit şekilde söylüyorum. Yani et yok, peynir yok, hiçbir şey yok. Hani ekonominin kötüye gittiğini böyle bir biz de test etmiş olduk diyelim. Zaten yaşıyoruz, biliyoruz hepimiz. Genel olarak böyle videosu arkadaşlar. Umarım hoşunuza gidebiliyormuştur. Oğlum ne yapıyorsun ya? Groza gel. Atla buraya. Groza. Koş buraya. Hoppala, Grozacım gelmiş. Arkadaşlar umarım hoşunuza giden videomuştur. Daha fazla vlog için mutlaka videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Tam şurada da abone ol butonu var. Yüzümün üstünde de şey çıktı. Diğer videolar tıklayıp izleyebilirsiniz. yirmi T L'ye yaptığımız videoyu da koyarım zaten. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ne güzel yapıyorsun lan hareketi sen.